Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz anne? Bugün video çekiyoruz.
Ne videosu çekiyoruz Aslı'cığım?
E, e, çörek hazırlama videosu.
Evet annem. Malzemelerimizi söyle.
Hamur, ıslatıcı.
<laughs> Hamurla ıslatıcı.
Evet.
Tamam, hamurun içine neler koyduk?
E, un, bir de böyle su, biraz, evet süt, biraz da maya, biraz da böyle e, şey, susamlar koyduk.
Un, su, süt, maya, susamlar.
<laughs>
Evet, hadi bakalım yoğur.
Şimdi ellerimizi ıslatayım mı?
Tamam, biraz ıslat bakalım. Eline yapışmasın diye biraz ıslatalım.
Biraz ıslatalım.
Oldu. Şimdi yoğurmaya başla. Aferin sana. Senin adın ne olsun peki? Hayriye teyze.
Hayır, hayır teyze, hiç güzel değil. Fatma.
Fatma. Fatma teyze.
Yani Aslı olsun.
Aslı mı olsun? Tamam. Aslı Hanım kolay gelsin.
Eh, teşekkürler.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Yorucu mu?
Yok, eğlenceli.
Eğlenceli mi?
Ay, biraz yapıştı elime.
Ellerindekini çıkar. Tamam.
Tırnağıma geldi.
Ellerimizi yıkadık değil mi Aslı?
Evet.
Elini hamura koymadan önce yıkadın. Aferin sana, çok güzel yoğuruyorsun. Aferin.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Acaba siz de e, çörek yapıyor musunuz? Yazın yorum, yorumlara.
Evet arkadaşlar, siz de annenize yardım ediyor musunuz?
Hani biraz daha böyle yoğurayım bence.
Öyle olmaz. <laughs> Yumrukla yapman lazım.
Yumrukla mı?
Evet.
Öyle olmaz mı?
Hayır. Şimdi yoğurduktan sonra ne yapacağız Aslı?
Şekil vereceğiz.
Evet, önce dinlenmeye bırakacağız.
Elim yapışıyor.
Yapışıyor mu?
Biraz da biraz ıslatın.
Hafiften ıslat.
Hafiften ıslatın.
Evet.
İlk önce ellerimdekileri çıkartayım, sonra hafiften ıslatayım.
Tamam. Yoğurduktan sonra dinlenmeye bırakacağız değil mi Aslı'cığım?
Evet, dinlenmeye fırına yani.
Sonra şekil verip fırına atacağız.
Evet, çok ıslatmadık mı?
Yo, çok ıslanmadı. Tamam. Aferin, yoğur yoğur. Köşelerden de. Evet, biraz mıncıkla.
<laughs>
Aferin.
Alttan da biraz
Hamurun kıvamı olmuş mu Aslı'cığım?
biraz olmuş gibi ama hala yapış.
Yumuşaklığı iyi mi peki?
İyi. Güzel.
Tamamdır o zaman. Su vermeye gerek yok. Evet.
Merhaba arkadaşlar. Hamurumuz ekşidi ve geldik. E, şimdi onu açacağız.
Evet. Şimdi hamurumuzu açıyoruz Aslı.
Ay, yapışıyor.
Elindeki ne Aslı'cığım?
Hangisi? Hangisi?
Sopa.
Evet.
Merdane.
Evet.
Evet, aç bakalım.
Biraz da şu tarafları açalım.
Evet. Aferin sana. Sen kimden öğrendin Aslı peki böyle açmayı?
E, tabii ki de videolarda öyle gördüm. O yüzden öyle.
Oo, çok güzel açıyorsun. Aferin sana.
Yet
Yeterli mi?
yeterli ama biraz daha açalım.
Tamam, biraz daha açalım. Biraz daha inceltelim.
Şu tarafı da açalım.
Tamam.
Şimdi şey şeklini yapıyoruz.
Evet, şimdi çatalla şekil verelim.
Tamam, şuradan.
Heh. Evet.
Şuradan da yapalım.
Birazcık aralık bırakarak yap Aslı.
Oldu mu?
Oluyor.
Şu tarafları.
Biraz da diğer taraflar, şu taraflar Aslı'cığım.
Tamam.
Şuralar.
Şuraları yapayım ben.
Tamam ama çok delik deşik ettin Aslı.
Ne?
Ne yaptın?
Ne yaptım? <laughs>
Çok delik deşik yaptın. Yeter, çok sık aralıklarla yapma anneciğim. Biraz aralık bırak. Tamam, bence yeter.
Şuraları da yapalım.
Tamam, yeter, yaptın oralara da.
Tamam.
Tamam, şimdi şimdi kaldır bakalım.
Şurayı yapayım dedim.
Tepsimize koyuyoruz.
Şöyle.
Evet.
Ay.
Evet, şimdi hamurdan bir parça daha kopar Aslı.
Şu, şu hamuru koyayım.
Tamam.
Bir tane daha alayım.
Biraz daha. Yuvarlak bir şekil ver.
Nasıl? Şöyle.
Evet. Birazcık aç elinle onu. İncelt. Evet.
Tamam, şimdi açalım.
Aç bakalım.
Açıyorum.
Aç.
Arkadaşlar e, e, şey, şekilleri verdik. E, şimdi e, koyduk. Şimdi yumurta şeyi.
Yumurta süreceğiz üstüne, değil mi Aslı?
Evet.
Evet. Kaç tane yumurta kırdın?
E, üç, iki tane.
İki tane. Evet. Yumurtamızı karıştır iyice.
Nasıl?
Şöyle fırçayla karıştır. Karıştır yavaş, dökmeden yavaş. Evet. Çırp bakalım.
Nasıl?
<laughs> Yavaş yavaş. Tamamdır. Şimdi fırçanı daldır.
Hoppa, bak.
Evet, şimdi sür bakalım Aslı.
Süreyim mi?
Evet, çöreğin üstüne sür. Tamam.
Akıyor ama bir şey olmuyor.
İstersen kenarına biraz sür ki damlamasın Aslı. Tamam. Şimdi sür bakalım. Aferin. Her yerine, tamam mı? Eşit bir şekilde. Evet.
Biraz daha alalım.
Boya yapar gibi fırçanı.
Biraz daha alalım.
Tamam, biraz daha alalım.
Çok değil.
Kenarına sür. Tamamdır. Şimdi
Şu kenarlarına da sürelim.
evet.
Hepsini de süreceğim değil mi?
Evet, hepsine süreceğiz.
Tamam, şimdi diğer
Şimdi ikinci çöreğimize geç.
şu diğer yandakine geç.
Evet.
Aynı boya gibi.
Evet, boya yapar gibi değil mi?
Evet. <laughs> Arkadaşlar bu arada siz de çörek yapıyor musunuz? Yorumlara yazın.
Annelerinize yardım ediyor musunuz Aslı gibi?
Evet.
Sürdün mü Aslı'cığım ikincisine de?
İkincisini sürdüm. Biraz daha süreyim. Buna.
Bakalım, yeterli bence.
Yeterli bence. Şuna da geçelim.
Üçüncüsüne geç.
Sonra buradakiyle.
Tamam.
Biraz daha.
Evet.
Çok arkadaşlar e, çörekleri, yumurtayı sürdük. Şimdi e, fırına atıyoruz. Arkadaşlar çöreklerimiz hazır ve bitti işte. Bu kadar. Çok yoruldum ve yeter. Görüşürüz.
<laughs> Yoruldun mu Aslı'cığım? Afiyet olsun. Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Bir diş, bir diş at bakalım ama güzel olmuş mu?
Görüşürüz.
Önce tat.
Tamam.
Atmışsın zaten diş. <laughs>
Güzel olmuş.
Güzel olmuş mu?
Evet, güzel olmuş.
Ellerine sağlık.
Görüşürüz.